Sülasi mastarların çeşitleri. 1. Mücerred mastarlar. Nedir mücerred mastar? Asli harflerin üzerine herhangi bir harf ziyade kılınmamış mastarlardır. Asli harflerin üzerine herhangi bir harf ziyade yani ekleme olmamış, kılınmamış mastarlardır. Zaten mücerred soyut anlamında da kullanılıyor. Mesela burada fetih, F, T ve H var. Mücerred mastar olarak feth, yani fethetmek. Mastar dediğimiz zaman mekmak veya fethetmek, zikretmek gibi daha önce söylediğimiz gibi herhangi bir şahsa veyahut da zamana bağlı olmayarak bir hareket, bir oluş bildiren kelimelere mastar diyoruz bu şekildeki fiillere. Fetih, fethetmek. Bunun fiili mazisi feteha. Yani Osmanlıca'da kullanılmıyor bu feteha. Bunun ismi faili yani fetheden, fetheden fatih ne oluyor? Fail vezninde birinci harften sonra ne gelir? Elif gelir. Başka bir harf ziyadesi yok. Fatih fail vezninde ismi fail olarak fetheden, açan. İsmi mef'ulü meftuh yani fethedilen. Yani ismi fail işi yapan, fiili yapan, ismi mef'ul fiilden etkilenen karşıdakidir. Meftuh oluyor. O da fethedilen. Zikir. Zikretmek, zikr. Zikretmek. Zekera. Evet, peltek fiile yazıyor. Zekera. Bu da kullanılmıyor Osmanlıca'da. Fiil, ismi faili kullanılıyor ama. Zakir. Zikreden anlamında zakir. Bakın burada elif gelmiş sadece. Z'den sonra. Mezkür. İsmi mef'ulü ise mezkür. İsmi mef'ulde başa mim geldiği gibi ikinci harften sonra vav ziyadesi zait harfi var. Zikredilen anlamında oluyor. Şükür. Şükretmek mastarı, mücerred mastarı bu şekilde. Şekera. Yine Osmanlıca'da kullanılmıyor. Biz buna yabancıyız. İsmi faili neymiş? Şakir. Yani şükreden anlamında. İsmi mef'ulü ise meşkur. Kendisine şükredilen anlamında oluyor. Evet. Bir set. Ayın ve peltek de var burada. Bir set, bir set yani. Bir set göndermek mastarı. Be'ase fiili mazisi. Bizim bildiğimiz ismi fail olarak ba'is, gönderen.
Meb'uz. Bunu biliyoruz. Bu çok yaygın. Gönderilen anlamında ismi mef'ul. Demek ki bisetten, biset kökünden, mastarından geliyormuş. Meb'uz. Şu anda milletvekili diyoruz. Önceden meclisi mebusan deniyordu mesela. Cehalet. Bilmemek. Evet, cehalet de bir mastar. Tabi burada şunu söylemekte fayda var. Sülasi diyoruz. Sülasi neydi? Üçlü. Yani üç harften müteşekkil. Bunları burada gördüğümüz zaman bakıyoruz 4 harf veya 5-6 harf de gelebiliyor. Bu sülasi olmadığı, yani üçlü olmadığı anlamına gelmez. Çünkü bizim için ölçü cehile, onun yani fiili mazideki üçlü üç harfidir. Sülasiliği buradadır. O kafayı karıştırmasın. Yani burada dörtlü beşli harfli gelse yine de sülasi mastardır. Evet, cehalet demiştik. Cehile fiili mazisi. İsmi faili ne olur? Cahil. Burayı çekerek okuyoruz. Elif olduğu için burada birinci harften sonra cahil fail vezninde. Ne demek? Bilmeyen. Bilmeyen ismi fail. İsmi mef'ulü ne olur? Mechul. Bilinmeyen. Evet, başta mim, sonra cim birinci harf olarak geliyor. H ikinci harf. İkinci zait harf neydi? Vav'dı. Mef'ul vezninde ismi mef'ulde mechul. Evet. Sükunet. Sakin olmak. Sükunet. Sekene fiili mazisi. Yine biz kullanmıyoruz bunu. İsmi faili sakin. Sinden sonra birinci harften sonra elif almış. Sakin. İsmi mef'ulü meskun. Yani meskun mahal şeklinde kullanılan bir kelime ismi mef'ul olarak. Orada kalınan, oturulan anlamında meskun.